Saç dökülmeleri için en çok uyguladığımız yöntem tabii ki saç ekimi. Ama saç ekimine gelmeden önce neler yapabiliriz? Saçların köklerini güçlendirmek için neler yapmalıyız? En çok uyguladığımız yöntem PRP ve mezoterapi. PRP dediğimiz Platelet Rich Plasma kelimelerinin aslında baş harfleri. Nedir bu? Kan alıyoruz biliyorsunuz sizden. O aldığımız kanın içerisindeki trombosit dediğimiz platelet, yani bunlardan zengin olan yoğunlaştırılmış, santrifüj edilmiş plazma anlamına geliyor aslında. Bu ne işe yarıyor? Ben hep şöyle anlatıyorum hastalarıma. Bir yerimiz çizildiği zaman ya da kanadığı zaman oraya ilk giden hücreler trombositler, yani plateletler. Orada bir pıhtılaşma oluşturuyor ve iyileşme sağlıyor. Growth hormonlar salgılandığı için, growth faktörler salgılandığı için burada herhangi bir problem varmışçasına o bölgeye gidip iyileştirme sağlıyorlar. Biz PRP uygulamasını saçlara yapıyoruz. Sanki saçlarda bir yaralanma varmışçasına oradaki growth faktörlerin salgılanmasını artırdığı için plazma, yani plateletten yoğun bir plazma o bölgeye enjekte ediyoruz. Dolayısıyla orada bir iyileşme halinin görülmesini sağlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra yaklaşık 3 hafta sonra ilk etkiyi görüyoruz. Gördüğümüz ilk etki saç dökülmesinin aslında azalması. Sonra her yaptığımızda daha farklı etkiler görüyoruz. Çok minik baby hair dediğimiz çok minik bebek saçları öncelikle çıkıyor. Daha sonra da bu çıkan saçlar aslında kalınlaşıyor. Beklediğimiz etki tam olarak bunlar. Yani önce saç dökülmesinin durması, ondan sonra yeni saç foliküllerinin oluşması ve bunların var olan o incelmiş olan tüylerin de kalınlaşması aslında. Bunu kaç seans yapmalıyız? Genellikle en az 3 seans öneriyoruz. Bunun dışında bununla birlikte ya da PRP ile birlikte uyguladığımız mezoterapide, yani vitaminler de aynı zamanda bu growth faktörleri verdiğimiz zaman hücreler evet yenilenmeyi artırıyor ama bunların da besine ihtiyacı var. Ve bu mezoterapide, yani vitaminler de aslında besin kaynağını oluşturuyor. Yani hücreler aslında çoğalırken aynı zamanda vitaminlerle birlikte daha da o etkiyi artırıyor, pekiştiriyor. Dolayısıyla birlikte uyguladığımız kombinasyon tedavilerinde her zaman saç dökülmesinde daha iyi sonuçlar alıyoruz.